Herkese merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber arkadaşlar bilgisayara nasıl Zoom adlı program indirilir onu göstereceğim. Evet, bugün bilgisayara Zoom indireceğiz. Hadi bakalım videomuza geçelim. Evet, Zoom indireceğiz. Google'e giriyoruz. Oraya ne yazıyoruz? Evet, bir dakika. Google arama motoruna Zoom indir. Zoom indir diyorsunuz. Evet arkadaşlar, ben de nerede? Zoom sileyim. Şu an evet, yok şu anda. Evet, Zoom indir dedikten sonra Download Center Zoom diyor. Ona bir kerecik basıyoruz. Ve ondan sonra bakın Download and var. Ona basıyoruz. Evet, Download'a bastıktan sonra buradan masa üstüne kaydet diyoruz. Evet, şu anda masa üstüne kaydediyor. Evet, şimdilik Google'yi kapatıyoruz. Ve bakın Zoom install diye gelecektir ekranda. Evet, Zoom install diye geldi. Kurulum yapacağız. Oturumu falan açacağız zaten. Evet, bu kurulacak. Evet, kurulması o kadar zaman almıyor. Evet, birazcık bekleyeceğiz. Windows her türlü Windows'larda geçerlidir. Evet, geliyor. Connecting to Google falan diyor. Ve açıldı. Benim önceden hesabım vardı. Evet, ona bağlandı direkt. Altta sig sig in diye bir şey var. Ona basarak gireceksiniz. Size yani direkt böyle gelmeyecek. Evet. Yani bu kadar. Evet arkadaşlar. Bir şeye bakacağız. Bir de burada. Nerede o? Edit. Edit. Bunlar mı? Evet arkadaşlar, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Görüşmek dileğiyle. Bay bay. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.